Herkese selamlar. Yeni bir gündeyiz. Dün borsa tarihi zirve kapanışı yaptı. altı bin on beş puan. Sizlere ifade ettiğimiz o kritik ilk etapta beklediğimiz altı bin seviyesinin üzerinde bir kapanış oldukça pozitifti. Özellikle ulaştırma endeksinin öncülüğünde borsanın ivmelendiğine şahitlik ettik hep birlikte. Elbette ki borsa yatırımcısı açısından pozitif. Bundan sonraki süreçte de bu trendin devamını bekleriz. Hızlı bir şekilde bayram sonrası altı binin üzerine geçtik aslına bakarsanız. Buralarda biraz daha dirençle karşılaşması ve altı bini gördükten sonra bir satış gelmesi beklenebilirdi. Bu olmadı. Bugün belki bir takım düzeltmeler olabilir ama mesele artık şu. Bu borsanın bu kadar ay beklettikten sonra artık yeni bir getiri mecrası olarak önümüze konması. Buna bu perspektifle bakmak lazım. Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek'in geldikleri günden beri özellikle alternatif T L getiri mecraları üzerine bu cümle üzerine vurgu yapmasını önemsediğimi ve bunun da borsayı ciddi manada yukarı taşıyacak bir bakış açısı olduğunu ifade etmiştim. Dolar T L'de dün yirmi altı yetmişlerin üzerini de kısa süreli gördüğünü ama ondan sonra da kamunun müdahalesinin geldiğini gördük. Bununla ilgili yapılan bir açıklama var. Evet, kurun baskılanması için rezerv satışı kullanılmayacak denmişti. Fakat kamu kaynaklı satışlar yapıldığı ortaya kondu. Bu da yapılan açıklamaya göre bir piyasa müdahalesi değil, döviz dönüşümlü K K M'lerle alakalı talebin karşılanmasıyla ilgili olduğu ifade edildi. Dolayısıyla da bundan sonraki süreçte bakın döviz dönüşümlü K K M'lerle alakalı talebin karşılanmasının altını çizmek lazım. Neden? Demek ki yeniden K K M'ye dönmüyor bunlar. Size ifade ettiğimiz husus. Bunlar dövizde uygulanan stopajın da etkisini değerlendirecek olursak bir süre sonra borsa gibi mecralara akmaya devam edecektir. Zaten Birleşik Arap Emirlikleri gezisi, ondan sonra e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da oraya gidecek olması, uluslararası sermayeyle yapılan görüşmelerin hepsi kısa vadeli portföy akımlarını da içeriye çekmeye dönük hareketler. Bundan sonraki süreçte size ne söylemiştik aylardır? Evet, bireysel yatırımcı biraz yatay ve aşağıda bekliyorsa birkaç ay küser, satar zararına aşağı seviyelerden, ama ivme tekrar yukarı döndüğünde maalesef aşağıdan zarardan satan yatırımcı tekrar borsaya döner ve daha yüksek seviyelerden alır. Bu da e, aslında şu an yaşadığımız durumu çok net açıklayan bir cümle. Bundan sonraki süreçte holdingler, özellikle yine perakende tarafındaki şirketler, ulaştırma özellikle yine ön planda olmaya devam edecektir. Enerji tarafında hareket etmeyen şirketler olduğunu söylüyor birçok arkadaşımız. Orada da ucuz kalan şirketlerde yine pozitif hareketler görmeye başladık. Dün de buna şahit olduk. Bunlar arkadaşlar borsada doğru şirketlerde pozisyon almanın önemini size aylardır ifade etmeye çalıştım. Yani evet, borsa belirli bir dönem üzebilir, aşağıda kalabilir, yatay kalabilir ama harekete başladığı zaman Özellikle güçlü ve ucuz kalmış şirketler öncülüğünde o hareketler gerçekleştirilir. O ucuz seviyelerde doğru pozisyon alan insanlar da veya panik yapmayıp elindeki varlığı elden çıkarmayıp bekleyebilen insanlar da borsada bir hareket başladığında, trend oluşumu başladığında hisse senetlerinin ederini bulmaya başladığını görürler. Ha şöyle bir bakış açısı da var. Yılbaşından beri dolar T L yaklaşık yüzde otuz sekiz, yüzde kırk yukarı gitti. Endeks buraya gelse de şirket bazlı biz hala dolar bazında bir şey kazanamadık düşüncesi var. Doğrudur. Buradaki kıyaslamayı şöyle yapmak lazım. Bütün enstrümanlar, yatırım araçları aynı anda, aynı yönde, aynı performansı göstermezler. Dolayısıyla borsa belirli periyotlarda, kısa vadeli döngülerde diğer enstrümanların altında bir getiri sağlamış olsa da hareketine başladığı zaman o aşağıdaki o diğer enstrümanlara göre gösterdiği düşük performansın çok daha üzerine çıkabilecek, çok daha kuvvetli performanslar gösterir. Bu sabırla elde edilebilecek, sabırla görülebilecek bir durumdur. Dolayısıyla kısa vadeli periyotlar içerisinde, birkaç aylık periyotlar içerisinde o şunu getirdi, bu bunu getirmedi. Şu seviyelerde bile dolar bazında zarardayız. Evet, doğru. Ama dolar T L buradan yükselişini sonsuza kadar sürdürmeyecek. Doların bu yükselişi spesifik bir yükseliş. Bugüne kadar baskılanan doların üzerindeki baskının yavaş yavaş kalkması ve yeni ekonomi yönetiminin yurt dışından yabancı yatırımcı çekmek için ortaya koyduğu çabanın bir sonucu. Dolayısıyla doların seyrine baktığınız zaman evet, enflasyonist bir ülkeyiz. Uzun vadeli trendde, periyotta zaten dolar T L'de yukarı gidiyor. Ama böyle sert yükselişler gösterdiği, böyle spesifik yükselişler gösterdiği dönemlerin sonunda düzeltmeler yapılır ve ondan sonra da yatay seyreder, aşağıda seyreder ve oradaki kısa vadeli periyotta görülen yükselişi bir süre tekrar göremezsiniz. Buralarda da bu tarz spesifik dönemlerde geride kalan borsa getirisi de genellikle daha istikrarlı bir periyotla getiri sağlamaya devam eder ve dolar bazında da aslında getiri oluşturma noktasında yatırımcısının yüzünü güldürür. Dolayısıyla dediğimiz gibi doğru pozisyon alıp sabretmek ve kısa vadeli dönemler için enstrümanlar arasındaki bu kıyaslamayla psikolojiyi bozmamak gerekir. Burası önemli bir nokta. Dolar T L belirli bir miktar daha yükseldikten sonra kesinlikle ve kesinlikle bu yükselişi durduracak ki zaten bunu yapmak zorundalar. Bütün atılan adımlar, bütün ortaya konan perspektif yeni ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası tarafından zaten buna işaret ediyor. Ve borsadaki bu hareketin henüz bir rally olmadığını bilmek gerekir. Bu bir rally değil arkadaşlar. Bu bir yükseliş, bu bir dolar bazında kendini güncelleme, bu bir enflasyon karşısında kendini güncelleme, çok düşük seviyede kalmış endeksin biraz daha kendini yukarıya atıp normalleşme çabası. Asıl rally belki de şu Temmuz'un ortasındaki Merkez Bankası toplantısına kadar bir belirli bir yükseliş daha olduktan sonra dolar T L'nin de seyrine bakarak bir düzeltme ve sonrasında yeni bilançolarla birlikte belki karşımıza çıkacak. Ama tabii ki bunu da adım adım kademe kademe izleyeceğiz ve piyasadaki haber akışlarına göre değerlendirmeye çalışacağız. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.